Evet, merhaba sevgili izleyenler. Bugün Kurşun konuğum olacak. Birazdan izleyeceğiniz programda gayet kaliteli bir muhabbet çevirdik. Muhabbeti daha kalitesizleştirmek adına mermi kovana getirmiştim Kurşun konuğum diye yanımda. Bu espriyi ona yapmak istediğimde emin değildim. Dayak yemekten korktum açıkçası birazcık. Kurşun abi biraz tehlikeli duruyor, Kadir abi. Aynı zamanda Seyrantepe'de acaba stüdyoyu bulamaz mı diye, çünkü arar mı bizi diye bir düşündük. Kurşun adres sormaz şakası yapmak üzerine ama yapmadık. Önümüzdeki dönemde artık daha iğrenç şakalarla sizlerle birlikte olacağım. Teşekkür ederim programı izlediğiniz için. Buraya kadar izlediyseniz Allah, yani ne yapıyorum ben ya? Merhaba sevgili izleyenler, Biz Bize programındasınız. Kurşun konuğum bugün. Kurşun, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun abi? Hayat senin için nasıl gidiyor?
İyi vallahi normal. Devam ediyoruz işte yaşamaya.
Albümün çıktı, böyle hiçbir heyecan falan yok mu? Albüm çıkarttın yani.
Yok, bizden geçti artık.
Ben zaten 3 ayda bir 15 şarkı veriyorum diyorsun yani.
Tabii tabii canım.
Alıştın.
Seviyorum.
Hayırlı olsun Mantra albümün için.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
14 şarkının 14'ünde çıktığı gibi dinledim. Aralarında tabii böyle beğendiklerim oldu ama şimdi dinlerken şunu düşündüm.
İlla ki de.
Artık gerçekten ben de yeni nesil bir dinleyici olarak 14 şarkılık bir albümü dinlerken insan gerçekten varoluşunu böyle sorgulamaya başlıyor. Yani evet.
Sıkılıyorsun değil mi?
Bir de yani herkes single veya böyle EP yayınlarken, evet, beni öyle alıştı, beni öyle büyüttüler abi.
E tabii öyle alıştırdıkları için sizi.
Hiç korkmadın mı abi yani?
Es Yo yani bu benim zaten 20 sene önce de yaptığım şey. Şimdi aynısını yapıyorum. Hani hiç bu konuda hiçbir çekincem falan yok. Biz zaten böyle bir kültürden gelmişiz yani. Biz insanlara çok şarkı vermeyi, emek vermeyi, çabalamayı, mikrofonun başına geçmekten çok zevk aldığımız için çok da şarkı yapıyoruz. Ben bir şarkı yapıp bir sene falan yatmayı düşünemem. Ben mesela söz yazmadığım ya da kayıt yapmadığım günü boşa geçmiş olarak sayıyorum.
Halen öyle mi?
Ve halen öyle.
25 yıldır böyle mi? Bu arada 95 yılında galiba abi.
Yani 95 yılında açıkçası ben türkçe rap müziğine odaklandım. Ondan önce zaten breakdance falan yapıyorduk öyle. Kartel sağ olsun bizi.
Abi bunun Türkçesi de yapılabiliyormuş dedirtti galiba.
Yani evet biz hep yabancı rap dinliyorduk. Özellikle Tupac hayranıydım ben. Tupac dinlerdim falan. Sonra baktım Kartel diye birisi çıkmış. Baktım dinledim, hoşuma da gitti. Türkçe yapıyorlar falan. Dedim vay be dedim, bu iş demek ki Türkçe de yapılabiliyormuş. <laughs> Kasetlere falan kaydetmeye başladık işte. O zamanlar kasetler çok modaydı.
Sokak sokak, konser konser kaset satılan devrin öncülerindensin diyelim yani.
Tabii canım ya. Zaten bak burada da var. Lost Tapes yazıyor bak.
Vay vay vay.
Görüyor musunuz? Kayıp zamanlarım benim burada işte.
Kaç dövme var abi vücudunda?
Vallahi iki tane var. Bir tane işte sırtımda var. Var yani. Bazı yerlerimde de var.
Öyle mi?
Evet.
Hiç sormuyorum abi.
Yani.
Ya vallahi girersek çıkamayız sevgili izleyenler.
Yani. Girmeyelim bence. <laughs> Artı 18 olur.
<laughs> Abi şimdi albümü severek dinlediğimi zaten söylemiştim. İçinde bir sürü düet de var tabii.
Evet.
Herhalde beraber müzik yapmak istediğin insanları, müzik yapmaktan zevk aldığın insanları hep çevrende bulunduruyorsun.
Tabii hepsini seviyorum ya. Evet, evet. Yani çevremde bulundurmak aslında biraz böyle daha menfaat ilişkisi gibi geldi. Şimdi söylediğin ya. Aslında öyle değil.
Değil.
Yani ben onlarla müzik yapmayı seviyorum açıkçası. Ki bu zamana kadar da birçok isimle yaptım. Mesela Cankay'la da yaptım. İşte Serverlerle de yaptık. O zaman Olimpos zamanları. Belki şimdikiler bilmez ama yani.
Olimpos'u da bilin yani sevgili izleyenler.
Yani Olimpos, Sefalet.
Sefalet Olimpos'u bilinmez mi yani?
Tabii o Türkçe rap'in altın dönemiydi yani o zamanlar.
2010 yılı öncesinden bahsediyoruz galiba.
Tabii tabii.
Keşke o dönemlere geri dönebilsek.
Şimdi Defkhan'la düet var. Yine Tankurt Manas'la düet var.
Evet. Evet.
Yeteneğinden emin olduğum zaten Söremsi eskilerden beri var olan biri.
Tabii tabii.
Hı.
Burak Togo var.
Aynen aynen.
Raun var, Sayedar var.
Tabii.
Bir de Almanya'dan çok sevdiğim bir kardeşim. O da çok yeteneklidir. Tosun var. Biz ona Tosun diyoruz. Kilolu olduğundan değil.
Öyle mi?
Tosun yani.
Tosun zaten. Tosun Paşa'dan falan geliyordu büyük ihtimalle.
Tosun Paşa. Evet.
Aynen. Peki şimdi yeni nesilde böyle canavar gibi rap yapan çok fazla MC var. Görüyorsun yani kardeşlerinden. 20 yaş bandından.
Var var, evet. Ya destek olmayı seviyorum. Mesela özellikle bayanların bu konuda çok desteğe ihtiyacı var. Çünkü bayanlar böyle bu piyasada <laughs> kendine çok fazla yer yani ben bilmiyorum hani sen nasıl düşünüyorsun ama bayan dediğim mi zaten insanlar böyle bir değişiyor yani, anladın mı?
Evet. Evet, doğrudur abi.
Başka şeyler oluyor. Şimdi onu burada anlatmayayım. O yüzden ben o bayan kardeşlerime de destek olmayı seviyorum. Mesela Forte ile yaptık bir parça, işte Gizem'le yaptık. Bu yeni albümde Raun diye bir genç kardeşimiz var, bayan. Onunla yaptık. Elimden geldiğince onları insanlara duyurmaya çalışıyorum. Yani öyle, ben hep bu şekilde davrandım. Mesela eskiden de Rapizm Çağla'yla yapardık, Medusa'yla yapardık, Rap Angels P ile yapardık. Yani.
Yani kadın MC'lere kendinden bir şey kaybetmeden bir destek sunmaya çalışıyorsun.
Tabii canım.
Çok iyi.
Yani aynen.
Hı hı.
Aynen öyle.
Peki daha çok erkeklerin elinde bir piyasa, Türkçe rap piyasası baktığında.
Evet. Ben de işte hakim olmalarını istiyorum. Hani isimlerinin duyulmasını istiyorum.
Tabii ki mutlaka.
Çünkü şu dönemde baktığın zaman <laughs> erkeklerden bile iyi rap yapan kız kardeşlerimiz var mesela bana göre.
Hı hı. Ama işte göz önüne çıkması gerçekten de önemli.
Tabii tabii. Hatta en son Tsunami şarkısından Notro da vardı. O da çok yetenekli bir genç kardeşimiz. Öyle yani, ben severim.
Peki işte bu benim adamım dediğin biri var mı Türkçe rapte böyle genç yaşlarında kardeşlerimizden?
Yani yok açıkçası ya. Benim mesela sevdiğim tarzda, bana yakın olan tarzda kimse yok. Ama beni taklit etmeye çalışan birkaç isim var. Onu da isim vermeyeyim ya, boş ver.
Bu arada albümde Müdavim şarkısını çok sevdim Defkhan'la yaptığınız.
Hı hı. Sağ ol.
Keza senin Defkhan'la beraber olduğun her şarkıyı güzel bir şekilde dinleyebiliyorum. Son Kale'de de gördük. Zaten dostların arasında Hayki'yi, Joker'i, Defkhan'ı da keza saymıştım.
Evet.
Ben özellikle çok sevdiğim bir şarkı olduğu için Son Kale'nin bütün üyelerine teker teker bu soruyu sordum ve normalde 4 kişi ekip biliyorsun ama Hayki talihsiz söylemlerinden dolayı bu ekipten çıkmıştı.
Hı.
Buna ortak karar olarak adlandırdılar ama
Tabii tabii. Yani evet, ortak karar demek daha doğrusu olur.
yani ortak bir karar değildi mi çıkıyor buradan?
Yo, bence daha doğru bir söylem olur hani ortak bir karar. Çünkü biz bu konuyu masaya yatırdık, konuştuk. Eksisiyle artısıyla. Sonra buna karar verildi ve öyle oldu yani.
Hı hı.
Hani biz ona tavır aldık diye çıkmadı yani.
Peki ekipten herhangi biriyle herhalde bir aranızın açılması, bozulması söz konusu değil.
Yok yok ya, gayet iyiyiz ya.
Hayki ile, Joker'le.
Bir problem yok yani.
Hı hı. Hayki ile peki önümüzdeki dönemde bir düet teklifi ya da bir çalışması varsa o çok iyi.
Var var, düşüncemiz var ama işte fırsat bulamadık açıkçası. Hem benim bu albüm yoğunluğum falan.
Hı hı.
Onun da zaten herhalde ekibinden insanlar var, onlarla uğraşıyor. Ya bir boş bir anımıza gelirse bir şarkı yapacağız yani, bir single.
Bir yerden sonra vallahi güzel.
Onun da haberini verelim yani.
Güzel güzel kopartmaya başladık sevgili izleyenler müjdeleri. İlk müjdemiz Hayki düeti olsun o zaman buradan.
Evet.
Şimdi Son Kale şarkısının üzerinde biraz daha durmak istiyorum. Gerçekten önemli bir şarkı benim için. Kendi verse'ünle alakalı bir iki sorum var. Birinci sorum şu.
Küfür.
Küfür.
<laughs>
Yani Joker'e ve Defkhan'a baktığımızda gayet normal battle yapıyor.
Tabii onlar mülayim okuyorlar.
Aha. Sen bir giriyorsun abi yani bağırsak işte bilmem ne.
<laughs>
Yani çok fazla normal bir insanın.
Biraz daha insan anatomisiyle ilgili rap yapmayı <laughs> seviyorum.
Evet aynen öyle.
Bu konu üzerinden eleştirildin. Peki ne düşünüyorsun yani bu kadar açık seçik?
Vallahi beni eleştirmelerine bayılıyorum ya. Bana küfür etsinler, eleştirsinler ama ben hiçbir zaman inandığım yoldan, iyi olduğumu düşündüğüm şeyden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Boşuna kendilerini yormasınlar ama yormak istiyorlarsa da yorabilirler, bir problem yok. Çünkü biz rap'i bu şekilde öğrendik. Yani birine diss attığın zaman seninle çıkışta görüşeceğiz demeyiz yani. Seni yaparız deriz yani. Anladın mı?
Anladım.
Hani bu kin söylemidir yani, nefret söylemidir. Çünkü küfür zaten duygu yüklü bir serzeniştir yani.
Sevgili izleyenler, açıkçası küfrü bu kadar güzel bir nedene bağlayabileceğini hiç düşünmezdim yani bu soruyu sorarken. Pamuk gibi oldum bu cevabı karşısında.
Kardeşim küfür gerçekten dilin cilasıdır ya. İnsan küfür edince rahatlıyor. Ki benim zaten kimsenin şahsına ettiğim küfür yok ya. Ben sadece genelleme, benzetme yapıyorum yani. Hani diyorum bak sen şunun gibisin diyorum. Bak senin işte şuranı alırım, bak şöyle yaparım falan filan diye. Falakaya yatırırım seni işte bilmem ne organıyla falan diye. Öyle yani.
Açıkçası yine agresif bir verse, yani diğerlerinden çok daha agresif bir verse ve tabii yani Hit 'em Up'ın anlamına gidin bakın sevgili izleyenler neler diyor yani adam.
Zaten Amerika'da da zaten böyle insanlar neler söylüyorlar birbirlerine yani. Ama tabii ki küfre karşıyız gençler. Gerçekten küfür etmeyin.
Abi hiç samimi olmadı ya böyle deyince de. Vallahi hiç samimi olmadı. Emin miyiz?
Vallahi bilmiyorum artık ama yakaladığımı yakaladım ben orada.
Öyle diyorsun. Şimdi belli isimler de geçiyor senin son kale verse'ünde.
Evet.
İşte Soprano değil de Chapo, Fero diyorsun. Burada hem böyle Soprano'ya galiba.
Ya benim kendileriyle kişisel bir sorunum yok kardeşim. Hiçbir kişisel sorunum yok. Bir yerde oturup tanışmışlığımız yok, merhabamız yok. Sadece benim kardeşime kötü söylemlerinden dolayı, işte ne bileyim aşağılayıcı tavırlarından dolayı bir kinim var yani. Hani hayırdır yani bu çocuk sahipsiz değil ki, siz ne yapıyorsunuz yani?
Ha,
Siz bu çocuk kadar emek mi verdiniz ki siz bu çocuğu <laughs> aşağılıyorsunuz yani? Ya bu benim için, benim dönemimde olan bütün arkadaşlarım, bütün dostlarım, bütün tanıdığım herkes için geçerli. Bugün birisi Tepki'ye de aynısını yapsa onun da yanında da olurum yeni nesillerden falan. Bugün Joker'e yaptılar, Joker'in yanında oldum. Defkhan'a yaparlar, Defkhan'ın yanında olurum. Hayki'ye yaptılar, Hayki'nin yanında oldum. Arkadaşlarımı sahipleniyorum. Nitekim çok sahiplenemesem de kendi <laughs> açımdan ama ben hiçbir zaman karşılık beklemediğim için insanları sahipleniyorum yani. Öyle bir babacan bir tavır var bende yani, öyle diyorlar yani, babacan bir tavır.
yani arkadaşlık ilişkileri konusunda duygusal olduğun için arkadaşına gelen sözü kendine almış gibi oluyorsun yani.
Yani evet. Ya öyle olmalı zaten yani. Arkadaş neden arkadaş ki?
Yani şimdi baktığında rap piyasasında dostluklar genelde böyle çıkar üzerine kurulduğu için alışık değiliz yani bu tarz söylemlere.
Evet.
O yüzden yani birazcık garibine gidiyor insanlar.
Ya biz hiçbir zaman çıkar için arkadaşlık kurmadık ya. Beni tanıyanlar bilir yani. Serverlerin bir sürü ekibi vardı Olimpos'ta mesela. Çok kişi vardı. Olimpos'tan bahsedebilirim, Merdiven'den bahsedebilirim. Gidin hepsine sorun. Hiçbiri birbiriyle çıkar için bir araya gelmemiştir.
Tabii ki de evet.
Ortak bir payda ne? Müzik yapmak. Müzik yapıyorduk yani. Sabah bir kalkıyorduk ezanda. Söz yazmaya başlıyorduk. Ta ki yatsı namazı okunana kadar hala mikrofon başındaydık. Yani biz öyle seviyorduk bu işi. Bir şarkı yapıp bir sene yatmıyorduk yani. Biz üretmeyi seviyorduk. Benden fazla bu kültüre emek veren biri olursa ben zaten şapkamı çıkarırım, önüne koyarım. Kardeşim derim, helal olsun. Ama bu işin bokunu püsürünü çeken biziz ya. Olimpos, Sefalet, Kadıköy Acil, Bakırköy İstasyon. Biraz saygılı olun kardeşim ya. Kısa pantolonla gezerken babanızın kafasında fantaziyken diyor ya Defkhan.
Evet Defkhan.
Biz Günde 3 tane 5 tane track yapıyorduk yani. Ki ben askere 2008'de gittim. Sana yemin ediyorum bütün arkadaşlarım ve bütün fanlarım şahittir bu olaya. Son gün 22 tane şarkı yapıp askere gittim. Dedim ki ben zaten 15 ay yokum. 22 şarkıyı <laughs> 15 ay dinlesinler. Bak bir günde yaptım yani. Bak işte buradan şunu anla. Bir, üretkenliğimizi anla. İki, bu kültüre olan aşkımızı anla. Biz böyle aşkla bağlıydık yani o mikrofona. Şimdikiler öyle değil. Bir şarkı yapıyorlar, bir sene yatıyoruz abi.
İnsanlar biraz da ticari olarak baktığı için içe, yani sen mesela 14 şarkı çıkartıyorsun, 6 ay geçiyor bir 20 şarkılık da albüm çıkartıyorsun falan ama insanlar genelde 4 ayda bir nokta atışı yapıp sonra uygun zamanı beklemek için tekrar çekiliyor.
Evet evet maalesef. Evet.
Sende böyle bir durum yok doğrudan.
Ben sevmiyorum öyle ya.
Senin için old school candır yani.
Yani öyle, ben çünkü o şartlarda büyüdüm. Biz çok zorluk çektik. Çok dayaklar yedik. Sırf bol pantolon giyiniyoruz diye falan. Şimdi o dönemleri bilmeyenler için bu dönemler gerçekten mükemmel bir çağ. Millet diyor ki yani Türkçe rap patladı diyor. Abi Türkçe rap patlamadı. Türkçe rap patlasaydı protest rap sanatçıları zaten patlardı. Örnek veriyorum bir Saian patlardı. Protest rap yapan bir Çağrı Sinci giderdi yani 300 milyon 500 milyon dinlenirdi. Rap biziz yani. Biz patlamadıysak rap patlamamıştır yani. Rap nasıl patladı biliyor musun?
O zaman
Ben sana söyleyeyim. Pop'a yakın müzikler çok ilgi gördü. İşte o pop'a yakın müzikleri yapan arkadaşlara buradan selamlar gönderiyorum.
yani bu arada çok büyük bir küme bu arada.
Kültürün yozlaşmasındaki tek aktör sizsiniz.
Yani pop'a yakın müzik denince işin içine işte senin şarkında geçirdiğin Ben Fero'dan Ezhel'e kadar bayağı bir geniş yelpazeye yayılıyor.
Evet. Evet.
Gerçekten Ezhel'e karşı da mesela böyle bir tepkin var mıdır?
Ya benim kişisel olarak kimsenin şahsına münhasır sorunum yok. Ama ortaya çıkardıkları işle bu işin gerçekte temelinde olan iş çok farklı. Yani bunu kendileri de söyleyebilirler yani. Delikanlı gibi söylesinler kardeşim, biz rapçi değiliz. Biz pop sanatçıya yakın bir müzik, yani cringe gibi bir şey yapıyorlar yani. Böyle çok arada kalmış bir şey. 2011 yılında zaten bu tarz patladı yani. Biz o zaman autotune efektlerini falan kullanıyorduk yani 2011 yılında falan. Son dönemde işte dünyadan da işte bu tarz şarkılar popüler olmaya başlayınca arkadaşlarımız o şarkılar biraz böyle işte aldılar, onlardan nemalandılar falan. Ama sonuçta iyi bir şey varsa ortada ben onu takdir ederim her zaman. Ama bu iyi bir şey eğer kültürün yozlaşmasına sebep oluyorsa ben biraz daha genel bakıyorum olaya. Bu beni açıkçası rahatsız eder. Çünkü bu işin temelinde bu varken neden bu şekilde bir iş Türkiye'de popüler oluyor? O zaman biz bu işi burada yaparken inanılmaz zorlandık. Peki ne yapacağız biz? O kadar emeğimiz var, o kadar yılımız geçmiş, o kadar mesaimiz var. Yani ne oldu o zaman? Bizim o zaman o dönemlerimiz direkt çöp.
Şimdi abi 2011'li yıllardan falan bahsetmişken sen o yıllarda hem R&B hem arabesk hem rap zaten bu işin gerçekten de vokalini, dersini verebilecek biriydin.
Hı hı. Evet.
O zamanlar galiba senin arabesk yaptığından dolayı dışladılar veya işte...
Ya tabii dışladılar beni o zaman. Belirli forum sitelerinde kara listeye bile girmişliğimiz oldu bizim.
O zamanlar çok fazla forum sitesi yok. Yani Hip Hop Life falandır yani.
Yoktu yani 3-4 tane falan vardı işte yani.
İsmini sen söyledin işte. Adamlar beni kara listeye alıyordu. Gerçekten ben inanamıyordum yani. Ben sadece yaptığım müziğe sadece biraz daha böyle renk katmak istiyordum yani. Ki geleceği gören bir insan olduğumu da şu an kanıtlamışımdır zaten bütün dinleyicilere. Ben 20 sene önce de mesela bir hızlı rap söylediğim zaman fast rap, araya bir arabesk nakarat ya da bir R&B nakarat mutlaka koyardım. Çünkü insanlar beni dinlerken sıkılmasın diye. Düşünsene, başlıyorsun ve bitiriyorsun, şarkı bitiyor yani. İnsanlar diyor ki ne dedi ya? Ama ortada bir nakarat olduğu zaman en azından o nakarata eşlik edebiliyorlardı.
İnsan bir nefesleniyor. Ha, dur bir daha başlayacak galiba diye.
E tabii canım. Hala öyleyim mesela. Hala aynısını yapmaya çalışıyorum. Bazen çok yavaş da yapıyorum. Hani insanlar <laughs> anlasın artık diye. Yani fleximi bile yavaşlandırıyorum artık. Çünkü swag yapıyorum. Abi bu ne ya diyor, hızlandırmış diyor falan. Anlıyor musun? Yavaş yapıyorum. Abi sen yavaş yapma ne olur. Hızlı yap diyor. Kardeşim ben ne yapayım şimdi yani?
Ama kimseyi mutlu edemezsin işte abi.
Ha, edemiyorsun zaten aynen.
Kendi müziğini.
Ama biraz bir tık daha böyle yavaşlattım kendimi.
Eleştiriler müziğini bir şekilde törpülemiş veya değiştirmiş bu durumda.
Ya tabii bir de şimdi eskiden bu iş zeka işiydi. Zekası gerçekten bu işe yatkın olanlar dinleyiciydi. Şimdi herkes rapçi olmuş.
Herkes.
Herkes bilir kişi olmuş. Adam Twitter'da öyle bir yazıyor ki yani sanki profesör doktor hip hop yani. Anlayamıyorsun ya. Hayırdır yani birader yani.
Dur abi ben sana direkt buradan bir tweetini okuyayım hatta bir saniye.
Ok ok.
Sizin herkesle iyi geçinme çabanız midemi bulandırıyor diye tweetim var doğrudan.
Öyle abi, neyse ortaya konuş ya. Yani ben hep bundan yanayım yani. Bir insanı sevmiyor musun abi? Sevmiyorum seni de. Bitti ya. Ben ondan 300 like alacağım diye ben ne kadar yavşak bir insan da olsa ben onunla niye arkadaşlık yapayım ki yani? Bu benim bir kere kendi öz saygıma olan inancımı bitirir yani. Tüketir beni insan olarak. Enerjimi emdiririm yani. Normalde vampirler biliyorsun. Bir de insan vampirler var mesela yani. Kan emici vampirler yani. Senin bütün enerjini sömüren vampirler var.
Şimdi geçmişte zaten sadece rapçi kimliğin değil, yani müzisyen kimliğini de zaten besteleri de verdiğini biliyoruz yani bazı sanatçılara.
Evet.
Müzisyen kimliğini kanıtlamak adına belki de bazı yarışmalara katıldı.
Evet.
Bunlardan bir tanesi O Ses Türkiye.
Evet.
Daha öncesinde Rafet El Roman'ın bir yarışması vardı galiba.
Evet, Rafet Erroman, ya yarışma değil de aslında onun o projenin amacı tamamıyla genç yetenekleri müzik sektörüne kazandırmaktı. Bir yarışma değildi, bir birincilik, ikincilik, üçüncülük muhabbeti yoktu. Tamamıyla yeni yetenekleri piyasaya tanıtmaktı Rafet El Roman'ın amacı ve biz de Rafet El Roman'a güvendiğimiz için katıldık. Zaten o dönemlerde tanınmış olarak bir ben vardım bu camiadan, bir de Şanışer vardı işte.
Evet.
Öyle.
İşe yaradı mı? Yani Rafet El Roman sizi piyasaya tanıtabildi mi baktığında?
Yok be kardeşim ya. İnan yani eğer kendin bir şey yapamazsan hiçbir şey yapamıyorsun yani. İnsanların yarışmalara ihtiyaç duymasını da ben yarışmaya çıktıktan sonra nefret ettim yani.
O Ses Türkiye'den bahsediyorsun galiba.
Anlayamadım. Tabii anlayamadım çünkü o Ses Türkiye'nin bana kattığı hiçbir şey yok ya. Daha çok beni geriye attı yani. Yani bana hiçbir bok kazandırmadı.
Ya bildiğim kadarıyla sen sadece ilk turda kendi şarkını okuyabildin.
Ya ben evet zaten oradaki bütün sanatçılar ilk turda kendi şarkısını okuyor. Şimdi girme okumaya.
Öyle mi diyorsun?
Ondan sonra zaten onların istedikleri yani, anladın mı? Onların istediklerini okuyorsun ve problem çıkıyor yani. Abi hayırdır ya.
Ben kendi şarkımı okuyamayacaksam yarışmaya niye katıldım yani? Gibi gibi şeyler.
Yani hukuksal olarak problemler yaratacağını düşündüğümüz için pek fazla girmeme taraftarıyız bu konuda.
Tabii yani detaylara girmeyelim ya.
Tabii tabii evet.
Zaten problemli bir süreçti benim için.
Hı hı.
Bir senem çöp oldu yani neredeyse yani.
Anladım. Çok geçmiş olsun.
Çünkü ben, teşekkür ederim. Çünkü ben o döneme kadar hiçbir şey üretmiyordum. Aktif değildim yani. Ben o dönemden sonra aktif olmaya başladım. O yüzden benim bir senemi çöpe atmak zorunda kaldım yani, öyle diyeyim. Yani bu...
Bu bir sene öğretmemek seni alevlemiş gibi duruyor. Çünkü takır takır yani sonrası senin için.
Tabii tabii. Zaten ondan sonra şeyi çıkardım işte. Swag'i çıkardım.
Swag'i çıkardın. Böyle şehir efsaneleri hızlı yayılır işte.
Hı.
Swag ödüllü, rekorlu falan diye. Öyle bir rekor ödül falan var mı Swag üzerine?
Vallahi bilmiyorum, kimse bana ödül müdül vermedi ama <laughs> Tek Nine'in ekibinden Ray Conze var. O bana mesaj atmıştı ben o ilk şarkıyı yaptığım zaman. İngilizce olarak yazdım ama ben Türkçesini söyleyeyim burada. Burada olsan seni öldürmek zorunda kalırdık.
Hadi ya.
Tabii.
Tek Nine'ı da bu arada yani her gün 3 şarkısını dinlerim üstadın yani.
Ben de dinliyorum. Seviyorum da. Twitter'dan yazmışlardı bana. Ondan sonra öyle kaldı. Ama Türkiye'de nasıl biliyor musun? Abi bu program mı hızlandırılmış ya falan.
<laughs> Sen zaten ama sonra kanıtladın yani.
Abi kanıtladım ama şöyle bir durum var. Buradan sesleniyorum gerçekten. Eğer öyle bir program varsa bana gönderin. Benim sosyal medya hesaplarım zaten aşikar. Herkes biliyor. Yormayayım yani kendimi, anladın mı? Çünkü ben o kaydı yapana kadar nereden baksan 3-4 saatim gidiyor yani. Bir de ben yüz felci geçirdim yani.
Çok geçmiş olsun.
Yüz felciden sonra hala bak hızlı söylemeye devam ediyorum.
Ne zaman?
Mesela benim sol tarafım komple çökmüştü. Ben elektrikli iğneler oluyordum yani yüzüme falan.
Hadi ya.
Kortizon ilaçları kullandım, kilo aldım falan filan. Çok sıkıntılı dönemlerde yani.
Çok geçmiş olsun. Swag dönemine denk geliyor galiba.
Teşekkür. Tabii tabii.
Rap söyleyerek mi atlattın peki diğer felci yani?
Yani rap benim şifam oldu açıkçası yani. Müzik biliyorsun hani ruhun gıdasıdır derler ya. Ben korktum çünkü bir daha dedim hani beni ben yapan şey ne? Hızlı okumak, arabesk nakarat okumak, ne bileyim pop, R&B okumak falan. Dedim ben eğer bir daha bunları söyleyemeyeceksem ben bu dudağı, bu çeneyi komple alırım abi, kazırım giderim yani, anladın mı? İntiharın eşiğine bile gidebilirdim yani ben. Çünkü beni ben yapan şey bu. Ben bir kere mikrofonun karşısında bir şey söyleyemezsem benim hayatım biter ya. Ben çünkü bir tane bile bir kayıt yapmasam bir günü ben boşa geçmiş sayıyorum zaten. Biz öyle büyüdük yani. Şimdikiler gibi bir tane şarkı yapıp da bir sene evde keyfim öyle yok yani. Biz bu işi gönülden yapıyoruz yani. Hiçbir ticari bir şey düşünmeden, hiçbir ne bileyim menfaat düşünmeden. Koşulsuz bir iyi niyetimiz var yani bu müziğe karşı. Ki biz bunu tanıtana kadar ülkeye dayaklar da yedik, dayaklar da attık, karakollara gidip ifadeler de verdik. İşte bize terörist bile dediler ya. Sırf müzik.
Günümüzde hala diyorlar bu arada. Susamamcıları FETÖ'cü mü demediler.
Ya diyor tabii tabii. Yok çünkü burada yani fikirsel olarak, zihinsel olarak bir özgürlük yok.
Son Kale'yi sordum. Fero'yu sordum. Soprano'yu sordum.
Yani o arkadaşlarla dediğim gibi kişisel bir problemim yok. Sadece benim sevdiğim bir kardeşimle dalga geçtiler diyeyim. Olaya ben müdahil oldum yani.
Anladım anladım.
Hani bir kavga olur ya. Abi sen de gelsene kavga var falan filan. Ben de öyle gittim. Kavgaya girdim yani.
<laughs> Böyle kavgaya can kurban.
Anlıyor musun? Öyle. <laughs> Yani ya biz kardeşim biz öyle büyüdük.
Hep böyle kavgalardan böyle toplu featler çıkacaksa canıma minnet yani.
Bak şimdi bosslik yapacağız mesela. Buradan Santi'ye selam. Santi kardeşim sana seviyorum. Şimdi onu yapacağız. O da büyük bir etki yaratacak piyasada. Çok sağlam verse'ler var. Hepsini dinledim yani.
Yani insanlar genelde böyle gözler katliam gibi böyle toplu projelere dikilmiş durumda.
Evet.
Bosslig gibi projeler biraz daha underrated kalıyor. Baktığında ama kalite açısından gerçekten Bosslig, özellikle Bosslig 3'ten bahsediyorum, mükemmeldi yani.
Evet. Evet.
Santi'den, Defkhan'dan ve özellikle bu arada Karaçal'ı yıllardır duymuyordum, mükemmel bir verse duymuştum.
Hı hı.
Benim için toplu featlerin seyri değişti o şarkıdan sonra. Bosslig 4'te sen de varsın.
Yani olması lazım ya. Bu şekilde dünyada da örnekleri çok yani bunların. Bu collab'lar, rapçilerin işbirlikleri yani olmak zorunda. Ama düzgün insanlarla, <laughs> düzgün müzikaliteyle daha çok insanlara ulaşabiliyorsun.
Bu konuda Bosslig harici toplu featlerle alakalı düşüncelerini de merak ediyorum.
Ya ben hepsini dinledim. Susamam'ı dinledim, Katliam'ı da dinledim. Hepsi güzel projeler yani kendi çapında yani. Bosslig de çok iyi. Ne bileyim Son Kale yaptık. Belki onun serisini devam ettirebiliriz. O da güzel bir toplu track serisi olabilir.
Buradan Joker'e duyuru sevgili izleyenler. Şeyi devam ettirelim, son kaleyi.
Yani devam etmesi gerekiyor çünkü çok piyasada büyük bir etki uyandırdı o ilk çıktığında falan. YouTube'da da herhalde bir hafta falan trendlerde durdu.
Trendlerde kaldı bayağı, evet.
Hı. İyiydi yani. Devam etmesi gerekir diye düşünüyorum. Zaten son olarak da Tsunami diye bir şarkı yaptı Flowart kardeşim. Onun yanında da ona destek oldum. O da herhalde şu an 100 bin falan izlendi yani. Underrated biliyorsun.
Evet, yani toplu featler.
Yani.
Ben bu konuyu geçmek istiyorum sevgili izleyenler. Evet. Abi sen Sibel Can'ı seçtin değil mi O Ses Türkiye'de?
Sibel Can, annem Sibel Can'a hayran kardeşim. O yüzden seçtim.
Hadi ya, o yüzden mi?
Vallahi yoksa bana kalsa ben Hadise'yi seçecektim.
<laughs> Hadise mi?
Tabii canım ya.
Tabii canım. Bütün rapçiler Hadise'yi seçiyor abi gitmişken yani.
Ya annem telefonda başımın etini yedi kardeşim dedi Sibel Can, Sibel Can seni eve almam dedi bak böyle.
O.
Dedim anne ne yapıyorsun dedim ya Hadise var dedim burada. Yok dedi Sibel Can, gittik Sibel Can'ı seçtik ondan sonra da zaten buradayız yani.
<laughs> Hadise'yi seçseydin Hadise'yle beraber buradaydınız şimdi yani.
<laughs> Ha Hadise gelirdi yanıma otururduk Hadise çıkarırdık burada.
Of sevgili izleyenler, işte neler kaçırdığımızı bir görün. Kemençe çalan bir abiye elendin. 52'ye 48 bir evet.
Evet ya. Ya ben onlara da ya o konuya girmeyeyim ya vallahi ben çok böyle keskin konuşurum millet sıkıntıya girer.
<laughs> Abi bilmiyorum. Evet, ben çok üzülüyorum yani kemençeyi saçma sapan uy aha diyerek.
Böyle yani şöyle bir tuşla değişen şeyler yani onlar anlıyor musun?
Yani adam uy aha diyerek %52 oy aldı ya. Çok fena bak sinir oldum şimdi ya. O Ses Türkiye'ye katılan rapçiler konusunda bizim camia gerçekten işte kültürü sattığınız tarzı bir savunmaya geçiyor ve bu insanlara karşı bir savunma kalkanı oluşturuyor. Sen buradan gelen linçleri göğüslemiş gibi duruyorsun zaten.
Evet.
Hani hiçbir sıkıntı yok gibi.
Ya benim inan hiç umurumda değil yani. Çünkü bir yarışma programına çıkmak, kültürü satmak anlamına gelmiyor. Eğer kültürü satacak birisi varsa o da kültürün yozlaşmasına sebep olan aktörler olabilir. Nedir? Kültürün gidişatını bozan söylemlere girerler. Ne bileyim işin içine siyaseti katarlar. Ne bileyim dini katarlar. İşte o Türkçe rap kültürünün yozlaşmasına ve insanların Türkçe rap'e çok böyle kötü, tükaka gözüyle bakmasına sebep olur. Yani kültürün yozlaşmasına sebep olan insanlar aslında Türkçe rap'i satıyorlar. Çünkü şu an mesela herkes diyor ya diyor rap diyor bir numara diyor patladı gitti diyor ülkede. Artık diyor rap'in önünde. Ya kardeşim asıl rap yapan bizleriz ya. Örnek veriyorum Server, Canka, Sansar Salvo, Kurşun, Defkhan, Joker, aklıma gelmeyen birçok insan.
Hayki.
Ya Hayki. Eğer gerçekten rap patlasaydı biz şu an yani elle tutulan insanlar olurduk yani şöyle bizi tutarlardı falan. Rap patlamadı.
Yani diyorsun ki rap üzerinde sadece bir kaymak tabaka oluştu ve bu kaymak tabaka pop kültürüne erişti.
Tabi bunun büyük bir nedeni de pop müziğinin kendisini tekrar etmesi nedeniyle.
Biz hala underground'uz diyorsun.
İnsanlar pop müziğin kendini tekrar etmesinden sıkıldığı için özellikle pop dinleyicileri Türkçe rap'e biraz daha kaydı. O da nasıl biliyor musun? O da pop'a yakın raplere kaydılar. Bugün artık kimse mesela örnek veriyorum çok protest bir rap'i bilmez ama daha çok pop'a yakın olan rapleri mesela dinlerler mesela.
Anladım.
Onlar daha ön planda olduğu için. Yani Türkçe rap kitlesinin ben bugüne kadar kimseyi meşhur ettiğini görmedim.
Yani genelde fenomenler tarafından boostlanan isimler.
Fenomenler de tabii, tabii canım yani. Fenomenler de çok etkisi oldu yani. Ama sonuçta baktığın zaman fenomenleri takip eden de Türkçe rap kitlesi değildi yani. Sonuçta %90'ı belirli bir yaşın altında olan insanlar ve pop müziği dinleyen, ne bileyim rock müziği dinleyen kesimler yani.
Evet.
Öyle bakıyorum ben olaylara. Yani rap'in geliştiğini tamam düşünüyorum, gelişti. Sektörel olarak iyi bir konumdayız ama özünü bozdular o kadar.
Ama yani genişleyen her şey özünü kaybetmeye mahkumdur bir yerden baktığında.
Bir nevi ama onu korumak da aslında bizim elimizdeydi ama biz işte ipin ucunu kaçırınca bizim arkamızdan gelenler yanlış yollara girdiler yani, öyle söyleyeyim.
Türkçe rap'te de aynı şey oluyor. Yani Amerika'da baktığında işte Lil Pump şu anda milyar dinleniyor ama Tech Nine'da bir 100 milyon dinleniyor baktığında yani.
Evet. Evet.
Tech Nine underground sayılır yine.
Ama bugün 50 Cent, Snoop Dogg, işte ne bileyim Dr. Dre o kadar dinlenmiyor.
Evet tabii.
Onlar da mesela böyle işte ortamlarda sohbet ettikleri zaman mesela ben izliyorum. Dalga geçiyorlar mesela adamlarla yani.
Öyle mi?
Bunlar mı lan, biz daha iyiyiz falan.
Hı hı. Ama 50 Cent de o zamanın popuydu birazcık.
Tabii tabii. In the Club falan bayağı estirmişti yani.
Amerika'da o furya işte 2002, 2002-2003 yıllarında aslında Amerika'ya olan şey 2020'de bize oluyor. Baktığında 2017-2018 yıllarında.
Tabii biz her şeyi sonradan <laughs> gördüğümüz için 10 sene geriden geliyoruz.
Yani millet şey falan diyor işte bu rap kültürü geçici, işte rock gibi sönüp gidecek falan diye. Hiç yani öngörüde bulunmaya gerek yok sevgili izleyenler.
Yok canım ya.
Amerika'da şu anda ne varsa biz 10 yıl gerisindeyiz. Amerika'da şu an hala rap ve trap var.
Kesinlikle.
Türkiye'de de olmaya devam edecek diye düşünüyorum yani.
Mesela R&B yoktu ülkede çok fazla. Şimdi R&B de olmaya başladı yani.
Evet, sen 10 yıl önceden yapıyordun. Şimdi başarılı örnekler olarak nitelendirebilecek.
Tabii tabii. Ben o zaman yaptığım zaman bana diyorlardı ki ya bu ne ya işte falan filan. Anlıyor musun? Şimdi mesela yapanlar var. Yapsınlar yani daha iyi. Çünkü R&B'ye de ihtiyacı var bu ülkenin. Rap'e de ihtiyacı var, trap'e de ihtiyacı var, pop'a da ihtiyacı var, Türkiye'de, Türk sanat müziğine de. Ama insanlar bir müziği yaptıkları zaman o müziği oralara taşıyan insanlara da saygı duymak zorunda. Mesela ne diyor insanlar? İlk kural saygı diyor mesela, değil mi? Evet, ilk kural gerçekten saygı. Şimdi sen beni sevmek zorunda değilsin ama bana saygı duymak zorundasın. Çünkü ben bugüne gelene kadar 25 senede neler yaşamışım yani. Kavgalar etmişiz, aç kalmışız, sokaklarda yaşamışız. Yani bizim mikrofonumuz yoktu ya. Biz kulaklıklı mikrofonla kayıt alıyorduk. Yani o dönemlerden bu dönemlere şimdiki insanların daha iyi olması lazım. Özellikle bizden daha iyi olması lazım. Rap anlamında. Ne bileyim daha iyi kalemşör olmaları gerekiyor. Bakıyorsun yani tamam müzik, rap işte altyapılar, işte drumlar, kickler falan işte.
Ama anlam sığlaştırıyorsun biraz.
Ama yani içi boş yani, anlatabiliyor muyum? Yani ben oradan sadece kendime bir tane cümle alıyorum. Aa diyorum bak bir tane cümle güzel bir cümlesi var diyorum mesela. Ama biz tabii canım ya.
Eskiden her şey Facebook sözü gibiydi yani. Al Facebook'a yapıştır gibiydi yani.
Tabii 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 ya. Biz o zamanlar yani Server'in bir lafı vardı hatta geçen. Siz fenomen olabilirsiniz ama biz ikonuz yani Türkçe rapte diye. Biz gerçekten ikonuz yani.
Server olsun, Sansar olsun, Kurşun olsun, Canka olsun, yani Olimpos, Sefalet, yani Hayki falan. Biz gerçekten Türkçe rap'in ikonları biziz yani. Ama diğerleri fenomen olmuş durumda. Ha, saygı duyuyorum, eyvallah olsunlar ama güzel temsil etsinler yani. Böyle terbiyesizlik yapmasınlar yani. Ben ona takılıyorum. Yoksa tabii ki benim kimsenin ne kazancında gözüm var. Yani ne popülerliğinde gözüm var. Hiçbir şeyinde gözüm yok. Ben zaten izlenmelere, bilmem nereye, like'lara, yani ben onlara takılsaydım ben zaten yapardım bir şeyler yani. AdWords basardım, bilmem ne, bot izleme, Kamboçya'dan bot alırdım falan, Endonezya'dan alırdım falan. Anlatabiliyor muyum? Ben takılmıyorum. Ben tamamıyla organik bir kitleye ulaşmak istediğim için konu nasıl buralara geldi ya?
Bilmem abi. Ben dinliyorum seni direkt yani. Nereden geldiyse.
<laughs> Konu nasıl buralara geldi?
<laughs> 10 yıl önce sen R&B yapıyordun.
Evet.
Günümüzde R&B sektörü günümüzde hareketlenmeye başladı piyasada. Böyle beğendiğin insanlar, beğenmediğin insanlar.
Evet evet. Seviniyorum ya. Beğendiğim insan yok ama yapmaları açıkçası güzel bir şey yani.
Peki rap camiasının dışından biriyle de işbirliği düşünür müsün? Yani son albümde tamamıyla rap camiasından kardeşlerin, dostların vardı.
Evet. Güzel bir soru abi, biliyor musun?
Eyvallah.
Aslında son dönemlerde takip ettiğim bir insan var. Rap camiasının dışında İmera. Biliyor musun İmera'yı? Grup İmera.
Duydum.
Abi çok güzel. Onlarla bir şarkı yapmak isterim yani.
Peki bir teklif götürme söz konusu oldu mu?
Yani şu an yok ama ortak bir arkadaşımız var herhalde. Konusunu açacağım gibi duruyor çünkü artık yani evet.
Konusunu açtık zaten sevgili izleyenler. Buradan izliyorsa.
Artık gerçi ciddi anlamda istemeye başladım yani.
Öyle mi?
Hani burama kadar geldi abi artık söylemeliyiz falan filan. Çünkü çok seviyorum müziklerini. Grup İmera güzel yani. Çünkü ben rapçiyim ama müzisyenim ama sadece rap dinlemiyorum yani. Ben bugün Neşet Baba da dinlerim, Azer Baba da dinlerim. Müslüm Gürses'i, İbrahim Tatlıses'i dinliyorum ben. Ama yeri geldiği zaman Tek Nine de dinliyorum, Dr. Dre'yi de dinliyorum, ne bileyim Tupac'da dinliyorum falan. Ya benim biraz yelpazem geniş olduğu için o da müziğime yansıyor işte bir şekilde.
Hı hı. Yani bir müzik faşisti değilsin genel olarak.
Yok canım, ben hepsini dinliyorum. Ben bugün rock bile dinliyorum yani. Eskiden Iron Maiden hayranıydım mesela. Iron Maiden dinlerdim falan.
Neyle başladın abi müziğe? 9 yaşında yani sana ilham veren kişi neydi?
Kartel'le başladık biz ya. Biz Kartel kuşağındanız yani. Ben o dönemlere kadar yabancı rap dinlerdim mesela. Kartel'in kaseti elime geçince bir baktım, aa dedim bu işin Türkçesi de yapılıyor. Yani ben Türkçe'de yapmalıyım. Sonra aldık kasetleri, kendi sesimizi kaydettik falan. O zaman kasetler vardı. Şimdiki gibi Cubase falan filan. Nerede? Hip Hop EJ diye bir program vardı. Hip Hop EJ sesimizi kaydetmek için canımız çıkıyordu. Kulaklıklı <laughs> mikrofonlar bilmem ne. Böyle bir çubuk mikrofonum vardı benim. İlk mikrofonum oydu. Şu kadar böyle bayağı bir boyu vardı. Ama incecik böyle. Onu böyle kaydede kaydede onun da böyle püf noktalarını öğrendim. Ondan sonra bir çorap geçirmeye başladım. Ondan sonra çorap yetmedi, gittim işte patik aldım, patik koydum falan. Hani pop filter olarak kullanmak için. Neler neler ya. Biz o dönemlerden geçtik ya. Şimdikilerin bizden daha iyi yapması lazım. Neden? Çünkü inanılmaz imkanları var. Mükemmel klip çekme imkanları var. Mükemmel kayıt teknikleri var. Artık her şey yani çok lüks oldu yani. Çok kaliteli gelmeye başlıyor artık işler. Neden? Çünkü imkanlar değişti, teknoloji değişti. Gelişen bir kültürün içinde olmak gerçekten güzel bir şey yani. Ben severim yani.
Yani bir zahmet bizden iyi yapın diyorsun.
Ya bizden iyi yapsınlar yani, anlatabiliyor muyum? Biraz kalemşer olsunlar yani. Kalemleri kuvvetli olursa ben herkese saygı duyuyorum zaten ama benim saygı duyduğum insanlara da saygısız davrandıkları zaman otomatikman ben de saygısız bir insan oluyorum yani.
Anladım. Peki saygılar abi. Rap dışında bir mesleğin var mı abi?
Ha, rap dışında mesleğim insan olmak.
Geçimini raple sağlıyorsun baktığında.
Tabii. İnsan olmak çok önemli bir şey.
Tabii. Güzel de para ediyor bu günümüzde yani.
Yani evet, güzel para ediyor. Önemli olan iyi insan olabilmek.
Abi programımızın sonuna geldik. Teşekkür ediyorum bu arada.
Rica ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Ben de çok keyif aldım.
Kendimden kat kat daha tecrübeli ve deneyimli bir insanın benimle tecrübelerini paylaşması gerçekten benim için gurur ve onur verici, mutluluk verici.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Programımızı nasıl buldun bu arada? Şöyle bir değerlendirme alalım bari ya.
Güzel ya, ambiyans güzel, ışıklar güzel. Kameraman arkadaşımız çok tatlı bir arkadaş.
Merhaba Birdal. Evet, teşekkür ediyorum programımıza katıldığın için. Önümüzdeki haftalarda yeni konuklarla, yeni konularla tekrar karşınızda olmak üzere. Fonetik kanalına abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın efendim.
Görüşürüz.